Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört Cuma, görüldüğü üzere saatler on sekiz otuz beşe gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da bir hafta daha geride kaldı. Haftanın ilk üç günü kötüydü. Son iki günü ise BIST yüz endeksi toparlandı. BIST yüz endeksi ile birlikte pek çok hissede, e, en azından haftalık bazdaki kayıplarını telafi etti. Elbette yıllık bazda baktığımızda pek çok hisse halen eksi yüzde altmışlarda yetmişlerde maalesef ama en azından bu haftanın kayıplarını Perşembe ve Cuma günü yaptıkları hareketlerle telafi ettiklerini söyleyebiliriz. Bu hisselerden biri de Hektaş Ticaret hissesi H E K T S oldu. Hektaş bugüne iyi başladı, iyi devam etti. Seans kapanışına yakın tavanladı ve günü de üç lira seksen bir kuruşla tavandan kapattı. Ee, BIST yüz endeksinden de bugün için pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz Hektaş tahtasının. Zira BIST yüzün günü dokuz bin beş yüz kırk dokuz puandan kapattığını görüyoruz. Günlük bazdaki artış yüzde bir virgül doksan dört oldu BIST yüz endeksinde. Bugünkü artış ile birlikte son beş günde biraz önce de belirttiğim üzere kayıpları silmiş oldu ve yüzde bir virgül otuz dokuz artıya geçti BIST yüz endeksi. E, hafta başında dokuz bin dört yüzün üzerindeydi. Ardından salı ve çarşamba sert satış yiyerek dokuz bine kadar geri çekilmişti. Sonrasında Perşembe ve Cuma iyi geçiren BIST yüz dokuz bin beş yüz elli seviyesine kadar tırmanmış oldu. Hektaş'ta e, BIST yüze nazaran hem bugün pozitif ayrıştı hem de haftalık bazda görüldüğü üzere bugünkü tavanı sayesinde son beş işlem gününü yüzde onun üzerinde primlenerek kapatmış oldu Hektaş tahtası. Son bir ayda da böylece bugünkü yükselişiyle, dün ve bugünkü yükselişiyle birlikte son bir ayın kayıplarını en azından sildi. Daha geniş perspektiften baktığımızda elbette maalesef halen hissede son derece büyük zararda bekleyen yatırımcılar olduğunu söyleyelim. İstatistiki verilerine geçelim Hektaş'ın, ardından da kim aldı kim sattı bugün hisseyi ona birlikte göz atalım. A K D'si nasıldı ona birlikte göz atalım. Hissede gün içi görülen en düşük rakam üç lira kırk beş kuruş oldu. Bu üç lira kırk beş kuruşluk seviyenin seans açılışındaki rakam olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ardından sert şekilde yukarı aldılar. Burada bir müddet dinlendi. Seans kapanışına yakın yeni ataklarla da tavana kilitledi hisse. E, gün içi gördüğü en yüksek rakam üç lira seksen bir kuruş oldu ki zar, zira bu rakam aynı zamanda da günün tavan rakamıydı. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda üç lira altmış beş kuruş olduğunu görmekteyiz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yüzde beşe yakın üzerinde kapanış yapması da pozitif. Hacmine baktığımızda üç yüz elli sekiz milyon iki yüz on yedi bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bunun da T L karşılığı bir milyar üç yüz dokuz milyon lira olarak gerçekleşti. Bilindiği üzere E, bedelli sermaye artırım süreci vardı Hektaş'ta. O dönemde videolarını çekmiştik. E, bedellinin ardından halihazırda borsada işlem görmekte olan yaklaşık dört milyar lotu var. Bu dört milyar lotun bugün üç yüz elli sekiz milyon iki yüz on yedi bin adedi hacme konulmuş. Bu üç yüz elli sekiz milyon lotun T L karşılığı ise bir milyar üç yüz dokuz milyon lira olarak gerçekleşmiş. bir milyar üç yüz dokuz milyon T L'lik hacim rakamıyla birlikte Hektaş bugün borsada en hacimli yirmi birinci kağıt olarak görülüyor. Bilindiği üzere tüm borsada, e, işlem görmekte olan altı yüze yakın hisse var halka açık konumda. Bu altı yüze yakın hisse arasında Hektaş'ın hacim bazında bugün yirmi birinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz. E, bir de Hektaş'taki kapa bakalım bugün. Kamu Aydınlatma Platformu sayfasına geçelim Hektaş Ticaret'in. Yeni bir kap bildirimi var mı? Ben videoya başlarken yoktu ama bir kez daha kontrol edelim birlikte. Görüldüğü üzere son bir haftada gelen yeni bir kap bildirimi yok. Son bir ay dediğimizde ise son gelen kapının, e, bilançosu olduğunu, ilk dokuz aya dair şirketin üçüncü çeyreğine dair bilançosunun, e, geldiği sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihindeki bildirimleri görmekteyiz. sekiz Kasım'dan sonra yeni bir kap bildirimi yok şirketten gelen. Geçelim A K D'sine, hisse tavan olur iken bugün kim aldı, kim sattı, A K D'si nasıl oldu, buna göz atalım. Hektaş tahtasında yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört Cuma günü alım tarafında ilk sırada Info Yatırım'ı gördük. Info Yatırım'a, e, geçmeden önce şuna dikkat çekiyor, e, çekmek lazım. Burada bugün stratejiden beş milyon üç yüz seksen sekiz bin lot alındığını görüyoruz. Buna neden dikkat çekiyorum? E, şu yüzden üç lira elli yedi kuruş ortalamayla aldı stratejiden işlem yapan yatırımcı ya da yatırımcılar diyelim. Ve trade etme derdine, amacına girişmedi. Görüldüğü üzere sattığı lot sıfır. Yani beş milyon üç yüz seksen sekiz bin lotu aldı ve bıraktı. Başka bir işlem yapma gayretine girişmedi. Bunun da açıkçası hissenin, e, tavan olmasında bugün son derece etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi gün sonu net rakamlara geçecek olur isek Info Yatırım'dan gün sonu itibariyle nette on altı milyon sekiz yüz seksen dokuz bin lot alındığını görmekteyiz. Nette diyorum zira Info bugün otuz dört milyon lot aldı. Bunun yarısını geri sattı. üç yetmiş bir ile alıp üç altmış bir ile sattığını görüyoruz. Yani aslında, e, saçma sapan baskılayıcı hareketleri Info üzerinden devam ettiğini görmekteyiz. BOFA elli iki elli üç milyon lot almış üç altmış dört ortalamayla, bunun kırk beş buçuk milyon lotunu geri satmış üç altmış beş ortalamayla, lot başına iki kuruş yüzde sıfır beş sıfır altı seviyesinde lot başına kazanç sağladığını görüyoruz. Bu sayede BOFA'nın gün sonu itibariyle elinde kalan yedi milyon iki yüz bin lot Cazip bir maliyete inmiş üç virgül elli beş lira gibi. Ee, Info'da ters hareketler yaptığı için on altı milyon sekiz yüz seksen dokuz bin lotunun üç lira seksen iki kuruş seviyesinde maliyetlendiğini görmekteyiz. Aslına bakarsanız bu info açısından kötü ama hissenin içerisinde kalan yatırımcılar için iyi, zararda bekleyen yatırımcılar için iyi. Neden? on altı on yedi milyon lotun artık bu seviyeden maliyetlenildiği anlamına gelir. Yani içeride bekleyen kişiler için artık ne kadar yukarıdan maliyetlenen yeni yatırımcı oldu, o kadar iyi. Strateji beş milyon üç yüz seksen sekiz bin lot aldık biraz, lot aldı biraz önce söylediğimiz üzere. Bunu üç lira elli yedi kuruş ortalamayla aldığını görüyoruz ve geri satmaması da trade etme gayretine girişmemesi de son derece olumlu. Yatırım finansmana geçtiğimizde beş milyon yüz otuz bin lot aldığını görüyoruz. üç elli beş ortalamayla. Yapı Kredi'den üç buçuk milyon lot alınmış. Diğer aracı kurumlardan da altı milyon iki yüz bin lot alındığı görülmekte. Satış tarafına geçtiğimizde İş Yatırım ilk sırada on milyon sekiz yüz altmış beş bin lot ile onu Ak Yatırım takip ediyor sekiz milyon sekiz yüz seksen dört bin lotla. Ziraat üzerinden üç milyon altı yüz otuz beş bin lot satılmış. Halk Yatırım'dan üç milyon lot, Deniz Yatırım'dan iki milyon sekiz yüz otuz bin lot ve diğer aracı kurumlardan da on beş milyon lot satıldığını görüyoruz. Burada diğer kaleminin satış miktarı ile diğer kaleminin alış miktarı arasında takribi dokuz milyon lot var. Bu dokuz milyon lotun Info, BOFA, Strateji, Yatırım Finansman gibi kurumsal yatırımcılar tarafından toplandığını görmekteyiz. E, bu da olumlu bir A K D'ye işaret eder. Hissede günü bu olumlu A K D sayesinde tavanda kapattı. Geçelim gün sonu tahtasının durumuna. üç lira seksen bir kuruş seviyesindeki, e, tavan düzeyinde hissede gün sonu itibariyle dört yüz seksen dört adet emirde seksen yedi buçuk milyon lotun alım için beklediğini görmekteyiz. E, dört yüz seksen dört emirde seksen yedi buçuk milyon lotun alım için beklemesi demek bu emirlerin kurumsal yatırımcı tarafından yazıldığı anlamına gelir. Zira emir başına son derece yüklü miktarlar düşüyor. Bu yüklü miktarları bireysel yatırımcı yazamayacağına göre bu dört yüz seksen dört emirin, e, pek çoğunun kurumsal yatırımcı tarafından yazıldığını söylemek yanlış olmaz. on kademe bazında seksen sekiz buçuk milyon lot tahtanın tamamında yüz beş milyon lot, e, gün sonu itibariyle alım emri olduğunu görüyoruz. Tabii buraya şunu bir parantez açalım. E, genelde yatırımcılar biliyordur, takipçilerimiz biliyordur ama bilmeyen takipçilerimiz de öğrenmiş olsunlar. Bu lotlar aynı şekilde bir sonraki işlem gününe, yani bugün özelinde konuşacak olur isek yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi gününe devrolur mu? Hayır, olmaz. Sadece Hektaş özelinde değil, hiçbir hissede gün sonu itibariyle alımda yahut satışta bekleyen emirler ertesi işlem gününe devrolmaz arkadaşlar. Bunu belirtelim.
Saat on sekiz ondan sonra iptal olur ve saat on sekiz on birden sonra bir sonraki işlem günü için emir girmek isteyen, gerek alışa gerek satışa emir girmek isteyen yatırımcılar yeniden emirlerini girebilirler. Bunu da bir antiparantez ifade etmiş olalım. Gelelim kapanış tahtasına. Info yatırımın tavana emir yazdığını görüyoruz. Satış emri yazmış. Nereden anlıyoruz? Kırmızı yanıyor. Yani Info buraya satış yazmış ve alımda farklı aracı kurumlar olduğunu görüyoruz. Örneğin Q N B'den yüz bin lot alınmış. Ee, önemli. Ee, bu bireysel yatırımcı da olabilir elbette. üç yüz bin lot çarpı üç seksen bir dediğinizde dört yüz bin liranın altında bir tutar. Ama her ne olursa olsun bugünkü tavan en azından hissede, e, yeni maliyetler olabilmesi adına, bir amiyane tabirle bir el freni çekilmesi adına düşüşe her açıdan olumlu diyebiliriz. Yatırımcısı zira son derece yıprandı. Pek çok e, yatırımcısını yıpratan hisseden biri de Hektaş oldu bilindiği üzere. E, özellikle de son bir yılda elbette Hektaş'ın e, düşüşü daha önceye dayanıyor ama özellikle son bir yılda artık e, canına tak etmiş durumda tabiri caizse Hektaş yatırımcısının da. Şimdi genel perspektife aldığımızda e, evet son beş işlem günündeki durumu gayet iyi. Son bir ayda da bu e, son beş işlem günü sayesinde kayıplarını telafi etti. Ancak daha uzun vadelere aldığımızda halen açıkçası düşeni kırdığını söylemek e, şu anda zor. E, A K D S iyi, bu harekete bir müddet daha devam edebilir. Zira özellikle dört yirmiye kadar e, bir güçlü bir direnç de önünde görünmediğini de söylemek lazım. dört yirmiler ilk güçlü direnci olarak öne çıkıyor. Üzerinde dört elli ve dört seksen sıralı dirençleri diyebiliriz şu anda. dört seksenin üzerinde haftalık bazda yerleşebilir ise Hektaş'ta maalesef bir hayli temkinli konuşmamız gerekiyor. Çünkü bu tepkileri yatırımcısı takip ediyordur. Pek çok kez verdi. Yani şurada görüyorsunuz sürekli yukarı bir tepki verdi ama bunlar maalesef alçalan tepeler olmaktan e, başka bir konuma gelemedi. Yani sadece alçalan tepelerin devamı konumuna geldi bu yükselişler. E, burada da dört seksenlere kadar bir marj var yine. Buraya kadar peyderpey bir tepki yükselişi alabilir. Döndü diyebilmemiz için açıkçası önce dört yirmi, ardından dört elli ve sonrasında da dört seksen dirençlerini aşıp aylıkta buraya yerleşmesi lazım. Önce haftalıkta sonra aylıkta buraya yerleşmesi lazım. Ee, teknik göstergelerine baktığımızda elbette bu yükselişle birlikte günlükte ve altındaki bütün zaman dilimlerinde hareketli ortalamalar ala dönmüş durumda. Şöyle görüldüğü üzere günlükte hareketli ortalamalar alda, dört saatlikte hakeza güçlü alda, iki saatlik ve bütün alt zaman dilimlerinde de yine güçlü al yakıyor doğal olarak bugün tavanladığı için. Ancak haftalık ve aylıkta halen hareketli ortalamalar satta ve güçlü satta. Neden? Biraz önce de belirttiğim üzere uzun süredir geri çekildiği için.
Yani şöyle bir e, grafik karşımıza çıktığı için maalesef halen haftalıkta ve aylıkta e, hareketli ortalamaların e, pozitife geçmesine bir hayli var. Özellikle dört seksenin üzerine yerleşmeden e, bu hareketli ortalamalar haftalıkta ve aylıkta e, toparlanması güç olacaktır. E, bugünkü tavanı hayırlı olsun. Umarım bunu haftaya tavan serisi şeklinde devam ettirebilir. Dediğim gibi dirençleri ifade ettim. Kademeli alıma satıma riayet etmek önemli. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.